Aramayacaktım. Haber vermeyecektim. Benim yüzümden oldu her şey, benim yüzümden. Niye açmıyorsunuz ya? Biriniz de açın. Ne yaptınız? Vardınız mı? Yaşıyor mu? Yok. Açmıyorlar. Miran da Fırat da telefonlarını duymuyorlar. Delireceğim meraktan. Ne oldu acaba?
Vallahi tepeden yere kadar yuvarlandıysa biraz zor.
Belki biri itmiştir. Ne belli düştüğü? Olamaz mı? Sonuçta burası komşu kapısı değil. Hasmının evi. Ya biri ittiyse?
Alo. Abim mi? Nerede? Baba abim! Abim kaza geçirmiş.
Hazar oğlum! Hazar yaşıyor mu?
Baba ne olmuş amcama?
Ne?
Baba!
Amcam mı? Hazar Bey!
Allah'ım ya babama bir şey olursa. Ya babama bir şey olursa ben ne yaparım? Ben ne yaparım? Allah'ım sen koru yarabbim. Sen koru. Sen koru. Miran git, görmek istemiyorum seni.
Reyyan, uzak tutma beni. İstersen yine giderim ama ben yapmadım.
Babam ölürse, babam ölürse ben de ölürüm. O giderse ben de giderim ardından. Benim yüzümden. Gel kızım dedi. Bin kez, on bin kez gel kızım dedi bana, gitmedim. Seviyorum Miran'ı dedim, bırakamam dedim. Benim yüzümden oldu.
Ben sana inandım Miran. O inanmadı ama ben inandım. Onu da inandırdım. Sevdamıza inandırdım. Şimdi içeride yatıyorsa benim yüzümden. Çünkü babamı senden koruyamadım. Koruyamadım.
Miran, gel hadi.
Niye geldin baba? Niye? Niye? Sana sabaha bekletmeyen şey neydi? Neydi?
Anlamıyorum. Hazar Şadoğlu gece yarısı konakta ne işi vardı? Kendi mi düştü? Biri mi gitti? Biri gittiyse kim? Neden gitti?
Şimdi bunları düşünme kardeşim.
Beni çağırmışsın hanımım. Buyur.
Gel Mahmut, gel. Benim senden başka güvenecek kimsem kalmadı. Onun için kimsenin bilmediği şeyleri sen bileceksin. Bu notları yollayan kimse bizimle oynuyor. Bundan sonra herkesi izleyeceksin. Herkesi, anladın mı? Kim, nerede, ne yapıyor bileceksin. Ben sana sorarsam şu an ne yapıyor diye hemen cevap vereceksin. Bundan sonra kimse bizden bir adım ötede olmayacak. Anladın mı?
Anladım hanım.
Hele ki son yaşananlardan sonra Miran hep gerimizde kalacak.
Yaptığın hiçbir şey Reyyan'ı benden ayırmaya yetmeyecek. Anla artık babaanne, anla. Çünkü ben senin ne yaptığını anladım. Her şeyi çözdüm.
Bundan sonra ne yapacaksın Miran? Bana dön mü diyeceksin? Yoksa yeminini unutup sevdana mı sarılacaksın? Sen bir hamle yap hele. Yap ki ben gerisini getireyim. Alo.
İntikamını almana çok az kaldı Aziz Aslan Bey. Kurduğun oyun yoluna girdi.
O ne demek Hanife?
Hazar Şadoğlu ameliyat masasında Azrail'le savaşıyor.
Sen ne diyorsun? Ne oldu Hazar'a?
Gizlice Aslan Beylerin evine girmiş gece gece. Merdivenlerden yuvarlanmış düşmüş diyorlar. Artık ilahi adalet mi dersin, tesadüf mü dersin bilmem. Ama Hazar her an ölebilir.
Biri mi itmiş, kendi mi düşmüş?
Orasını Allah bilir. Ama ben en çok neye sevindim biliyor musun abla? Sen iyi ki burada değildin. Yoksa herkes senden bilecekti. Neyse, sen yoksun da Miran'dan şüphelenecekler şimdi.
Bu iyi olmadı Hanife. Hiç iyi olmadı. Neyse sen kapat. Kapat, bir şey olursa beni ararsın. Hadi. Mahmut! Arabayı hazırla, Midyat'a dönüyoruz. Öyle düşmekle ölünmez Hazar. Sen oğlunun silahından çıkan kurşunla öleceksin. Kimsenin kurduğu oyunla değil. Benim kurduğum oyunla.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.